Ah canım bura. Çok güzel.
Arkadaşlar sezon bitti. Herkes evlerine bakım yapıyor. <clears throat> Şu mesela ne kadar güzel yapmış. Bakar mısınız? Pırıl pırıl. Karşıdaki çok daha güzel. Küçük bir villa. Daha doğrusu yalı bunlar. Deniz kenarı, denize sıfır bunlar. Ne kadar güzel olmuş. Ahşap falan. Yazın sezonda buralarda müsaade edilmiyor böyle inşaat, tadilat işlerine. Şu anda sezon bittiği için herkes bu zamanı bekliyor. Tadilat yapacak olanlar. Ama yapanlar da gerçekten güzel yapıyor. Maşallah, şunun güzelliğine bakar mısınız? O kadar güzel bir görüntüsü var ki yakınlaştırıyorum bakın. Manzaranın güzelliğine bakın ya. Yaklaşık bir saattir, belki biraz daha fazlası da vardır. Buradayım. Sadece şu dallgaların sesi bile insanı dinlendirmeye yetiyor. Şurada sazlıkta şundan buldum. Aldım. Giderken birkaç tane daha alacağım ondan. Evde saksıya falan, saksı değil de vazoya falan koyabilirim ondan. Şuralara bakar mısınız? Akşam çok şiddetli yağmur vardı. Rüzgar, yağmur. Deniz komple yosun. Şunlar yosun bakın. Bunlar deniz canlısıydı hepsi. Yosunlar falan komple dış tarafa vurdu ve deniz de bulanık. Bakın. Ben şu sazlığa bir geçeyim. Buradan bulabilirsem şu aldığımda bir iki tane daha alayım da evde bir yerlere kullanırım onları. Şurası sazlık ama riske atmaya değmez. Berbat bir halde orası. Arkadaşlar şu manzarayı sizlerle paylaşıp videomu kapatayım. İyi günler diliyorum. Hoşçakalın.